Sadeleşiyoruz. Hadi gelin birlikte başlayalım. Mutfakta sadeleşiyoruz. Ben tencere, bardak ve çatal bıçak ayıklayacağım. Kızımı biraz sevdikten sonra sadeleşmeye başlayalım. Ben daha önce de bir eleme yaptığım için benim mutfağımdan çok fazla bir şey çıkmadı. Tencereleri elemekle başlayacağım. Hiç memnun kalmadım. Gerçekten beni bezdirmiş ve zamanı gelmişti artık. O kadar kötü bir çelik takım ki sürekli bu şekilde yanıyor. Artık temizlemekten sıkıldım. Bu iki çelik çok kötü. O yüzden kimseye veremeyeceğim. Kullanılacak durumda da değil zaten. Çeliği çöpün kenarına koyacağım. Bu işle uğraşan insanlar var. En azından faydası olur. Kesinlikle zaten çöpe atmam ki insanlar çöpten çıkarıp almak zorunda kalmasın. Bu diğer ikisi kullanılacak durumda. Belki ihtiyacı olan olur. Bunu bir kenara koyacağım ve üzerine tencere takımı olduğunu yazacağım. İhtiyacı olan alsın. Bizim mahallede böyle bir yer var. Kullanmadığımız eşyaları koyuyoruz. İhtiyacı olan gelip alıyor. Dediğim gibi bu ikisi gidiyor. Diğer ikisi ise veriliyor, kullanılabilir durumda olduğu için. Bu bıçak takımlarım var. Hepsini kullanmıyorum. Kullandıklarımı ayıklayıp ön tarafa koyacağım. Kullanmadıklarımı ise poşetleyip kaldıracağım. İhtiyacım olunca oradan alacağım ki elimin altında fazlalık yapmasın. Hem düzeni sağlamış oluyorum böylece. Hem de zamandan kazanıyorum. Hem de hemen böyle elimin altında olması hoşuma gidiyor. Bunları böyle elimin altından kaldırıyorum. Mutfakta tarihi geçmiş baharatları eleyerek de başlayabiliriz. Bu da güzel bir yöntem. Hop, bunları yerine koyuyoruz. Bunları koyduktan sonra dolabıma bir göz atıyorum. Burası benim çay bardaklarım. 12 tane çay bardağım var. Hiçbir takım değil. Burada bir eleme yapmıyorum. Çünkü gayet yeterli durumda. Bu fincanları kendim için kullanıyorum. Bu hediye gelmişti. Misafir için kullanıyorum. Burada bir fazlalık var. Bu da hediye gelmişti, su bardakları. Bunu bekletiyorum çünkü gidecek yeri ve zamanı var. Yerim olduğu için bu şekilde dolaba rafa dizdim. Bekliyor. Zamanı gelince sadeleşecek. Bardaklarım bu şekilde. Kimisi hediye geldi. Kimisini ben beğendim aldım ayrı ayrı. Hiçbir takım değil. Bu şekilde kullanıyorum. Bu fincan takımın fazlalık, bunu annem hediye etmişti. Ama ben bunu kimseye hediye etmedim. Çünkü kendi misafir fincan takımım ya da kendi fincan takımım kırıldığında direkt bunu çıkartıp kullanacağım. Bunu derin depolama yaptım. İhtiyaç duyduğum zaman çıkartacağım. Benim eskiden kupa takıntım vardı. Çok seviyordum öyle çeşit çeşit kupam olsun. Bu alışkanlığımdan vazgeçtim ama bunun için kendimizi biraz zorlamamız gerekiyor. O alışveriş hissiyatı geldiğinde sürekli kendimizi hatırlatmamız lazım. Benim yeterince eşyam var, almama gerek yok diye. Yoksa alışveriş yapmak hepimizi mutlu ediyor. Bir de şöyle bir şey var. Ben minimalist oldum, hop bunları atayım olmaz. Kupa her zaman kullanılacağı için benimle devam edecekler. Önemli olan zaten bir şeyin yenisini almamak. Yoksa sürekli yenisini alıp hediye edip aynı döngüye girince maalesef minimalizmle bir alakası olmuyor. Eşyanın size hizmet etmesi önemli. Mesela fırın temizleyicisi. Fırınımı güzel temizliyor ve bana hizmet ediyorsa bu benim için gayet yeterli bir ölçü.
Bir de bir eşya almışsın, baktın kullanmıyorsun. Bunu lazım olursa diye dolapta bekletmek yerine ihtiyacı olan birine hediye vermek çok güzel bir şey. En azından o insanın işini görmüş oluyor. Bilmiyorum, kullanmadığım bir şeyi ya lazım olursa diye senelerce bir yerde bekletmek bana aşırı mantıksız geliyor.
En azından.
Başkası faydalanmış oluyor. Böyle bir şey var. Minimalizm ve fakirlik yanılgısı. Minimalist oldun diye en kötü eşyayı, en ucuz eşyayı kullanmak zorunda değilsin. Mesela bende böyle bir elektrikli cezve var. Biz iki kişiyiz. Eşim kahve tüketmiyor. Bir tek ben tüketiyorum. Bu benim işimi gayet görüyor. Ama daha kalabalık bir aile olabilir, sürekli kahve tüketen. O kahve makinesini tercih edebilir. Bu da o kişi için mantıklı bir şey. Önemli olan o eşyanın sana hizmet edebilmesi. Peki bu konu hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir?